Ay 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 yanıyor.
Herkese merhabalar. Mutlu, huzurlu bir hafta diliyorum. Umarım iyisinizdir. Sağlık saatiniz de yerinizdedir. Sevgili Aslan'la birlikte 1-7 Nisan arası bir haftalık yorumları yapacağız. Ondan sonra sizlerle dikkat etmemiz gereken noktaları, olumlu taraflarını, gökyüzünden destek aldığımız tarafları sizlerle paylaşacağız. Bununla birlikte ondan sonra Aslım gelirken hani sizlere şunları söylemek istiyorum. Bu hafta özellikle ateş elementinin çok yüksek olması ön planda. Gün gün gerçi bunları aslında birlikte hani anlatacağız ama ateş elementinin fazlalığı aşırı güven, hırs, ondan sonra bencillik ve egoizmi getirebilir. Enerjisel anlamda baktığımız zaman ondan sonra yüksek enerji, motivasyon, cesaret, risk alma konusunda ondan sonra biraz fazla riskçi, saldırgan tavırlar sergileyebiliriz. Bununla birlikte ondan sonra neşeli, coşkulu ve hevesli olma eğilimimiz var. Kolay parlama durumlarımız da olabilir. Hani aynı zamanda bu hafta özellikle ondan sonra Aslım'ı alalım ve başlayalım. Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Hızlı bir giriş yaptık. Merhabalar Aslı'cığım, inanılmaz güzel gözüküyorsun.
Ya canım, günaydın, iyi haftalar herkese.
İyi haftalar diliyorum.
Altancığım sen de öyle ışıl ışıl gözüküyorsun. Nasılsın?
İki Merkür Retrolu canlı yayına katılırsa Merkür Retrolulara bir şey olmaz. Yani olmaz diyoruz ki bunun en bariz özelliğini şimdi gördük.
Kapatacak. <laughs> Evet.
Normalde canlı yayınlarda teknik aksaklık yaşardık ama iki Merkür Retrolu Merkür Retrosundan da etkilenmiyor.
Biz galip çıkıyoruz. <laughs> O zaman başlamadan önce de Merkür Retrosu'nun bugün 1 Nisan itibariyle 1 Nisan 26 Nisan arasında da etkilerini yaşayacağımızı söyleyeyim.
Kesinlikle.
Buradan hatırlatmasını yapayım. Şu anda tam olarak retro hareketine başlamadı fakat retroya giriş yapabilmek için bir S pozisyonu, yani bir durma pozisyonuna geçiyor. Şu anda o dönemdeyiz. Etkilerini görmeye başladık. Bununla ilgili burcunuz ve yükselen burcunuzla olan etkilerini de detaylıca zaten yazdık ve Altan'la Farkındalık'ta ve Aslı'yla Ballı'da, Aslı Ballı'da <laughs> sayfalarından da paylaştık. Okuyabilirsiniz. 1 Nisan 26 Nisan tarihleri arasında bu etkileri alacaksınız diyorum. Ve haftalık
Yeni bir ay Aslı'cığım, yeni ümitler, yani yeni heyecanlar.
1 Nisan.
Bugün bizleri neler bekliyor 1 Nisan'a baktığımız zaman?
1 Nisan'a baktığımızda bugün aslında şaka günü. Ama herkese güzellikler olsun. Keyifli, mutlu geçsin, huzurlu geçsin. Böyle bir ay diliyorum. Ve bugün Ay Yay burcunda güne başlıyoruz.
Ama sabah 7'den sonra da Oğlak Burcu'na geçti. Yani dün de etkiliydi. O kıpır kıpır heyecanlı, hareketli olmamızın sebebi ayın Yay Burcu'nda olmasıydı. Ama şimdi haftaya başladık ve planlı, disiplinli hareket etmek isteyeceğimiz Oğlak Burcu'na geçiş yaptı. Olumlu taraftan baktığımızda Altancığım, anlayışlı ve uyumlu bir gün olabilir.
Hı hı.
Huzurlu hissedebiliriz. Hafızamızın oldukça kuvvetli olabileceği bir gün olabilir bugün, pazartesi günü. Hatırlamamız gereken detayları çok rahatlıkla ortaya çıkarabiliriz. Ne, neredeydi, ne zaman oldu. Duygusal anlamda da kendimizi çok iyi ifade edebilir. Olumlu noktalara odaklanarak motivasyonumuzu da arttırabiliriz. Yani bugün aslında güzelliklere odaklanarak motivasyonumuzun yüksek olacağı bir gün. Olumsuz ve yapıcı olmayan tavırlardan, kişilerden de uzak kalmak isteyeceğiz bugün içerisinde. Eğer böyle detaylıca hafızamızı odaklamamız gereken, zihnimizi çalıştırmamız gereken işlerimiz varsa bugünün bu güzel enerjisini kullanabiliriz. Ayrıca akşam saatlerinde de böyle oldukça girişken ve aktif, hareketli hissedebiliriz kendimizi. Ama dikkat etmemiz gereken tarafa baktığımızda bugün Altancığım, bugün mantığımız ve duygularımızın bazen böyle karar vermekte zora sokabilir. Hislerimizi dinlemeye fazlaca çekilebiliriz. Yani evet, hislerimiz çok kuvvetli olabilir ama çok fazla bu kısmına kapılmadan hareket etmekte fayda var. Çünkü olaylar doğru mu yanlış mı olduğunu hani bu sisli pencereden baktığımızda kaçırabiliriz. Çok kuruntulu olabilir, çok şüpheci yaklaşabiliriz.
Hı hı.
Bu tavırlar bizim dışımızda çevremizdekiler için de sorun oluşturabilir. Ve hani günün vakit geçirilmek istenmeyen kişisi olmamak adına lütfen bu aşırı kuruntu ve şüpheci tavırlardan uzak duralım. Netleşemediğiniz duygular ve kararlarınız varsa da hani böyle sürekli şey halinde olabilirsiniz. Bunu ne yapsam, şu nasıl olur? Bu çevremizde de stresli ve böyle gergin bir ortam yaratabilir. Bu duygulardan da uzak durmakta fayda var diyorum ve 2 Nisan Salı günü.
2 Nisan Salı gününe baktığımız zaman Aslı'cığım Ay Oğlak Burcu'nda ilerlemeye devam edecek. İşimizi, gücümüzü konsantre olduğumuz bir gün. Salı günü özellikle ondan sonra otorite figürleriyle kendimizden de yaşça büyük kişilerle iyi anlaşabileceğimiz, sağlıklı iletişim kurabileceğimiz bir gün.
Hı hı.
Olumlu tarafına baktığımız zaman, olumlu tarafından baktığımız zaman karşınıza çıkacak her engeli aşabilecek duygusal zekaya sahip olduğunuz bir gün. Oldukça serin kanlı ve ondan sonra çözüm odaklı olup fazlaca işleri ondan sonra bitirebilirsiniz. Sizin bu yapıcı tavrınız çevreniz içinde oldukça güzel etkiler yaratabilir. Farklı bakış açılarını değerlendirip bunun size getirisi ne olabilir muhasebesini yapabilirsiniz. Ayrıca maddi kaynaklarda yatırıma çevirmek, Hukuki ya da eğitim ile ilgili işlerinizde yol almak için de gayet güzel bir gün diyoruz. Ani gelişen güzel olaylar ve ondan sonra değişim ihtiyacınızı diğer günlerden farklı bir enerji ve istekle geçirmenize de katkısı olabilir dedikten sonra Aslı'cığım 2 Nisan Salı günü için dikkat etmemiz gereken tarafı nedir diye bakacak olursak aileniz ile ilgili almış olduğunuz sorumluluklardan kaçmak isteyebileceğiniz bir gün. Daha çok kendiniz ile ilgilenmek, ben merkezli olmak ihtiyacını herkesi ve her olayı hayatınıza konulmuş bir engel olarak görmenize sebep olabilir. Otorite ile ilgili olan savaşınızın artabileceği, hatta otorite olmak isteyebileceğiniz bir enerji hakim. Tutarsız davranışlar sergileyebilirsiniz. Gün içinde kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Kendi gerçeğinizi görmeden hareket etmeniz maddi ve manevi tartışmalar, kayıplar yaşamınıza neden olabilir. 2 Nisan Salı günü egoyu biraz daha indirerek, olaylara birazcık daha dışarıdan bakarsak daha sağlıklı ve daha radikal kararlar alabiliriz diye düşünmekteyiz. 3 Nisan Çarşamba günü bizleri neler bekliyor Aslı'cığım?
Çarşamba günü Ay Oğlak'ta güne başlayacağız Altancığım ama öğlen 12 civarında Kova burcuna geçiş yapacak. Kova'da bizim hangi duygularımıza hitap edecek? Tabii ki toplumsal konulara odaklanmamıza sebep olabilir. Farklı bakış açılarıyla zihnimizi çok daha fazla çalıştırabileceğimiz bir 2,5 günlük süreç bizi bekliyor olabilir 3 Nisan'dan itibaren. Burada olumlu olarak baktığımızda kendimizi çok kuvvetli hissedebiliriz, çok iyi hissedebiliriz. Bu enerjiyi değiştirmek, dönüştürmek istediğiniz konular varsa bu güç hissini, değişim ve dönüşüm yaşamak istediğimiz konular üzerine odakladığımızda çok güzel olumlu dönüşümler, hayatlarımızla ilgili değişimler yapabiliriz, gerçekleştirebiliriz.
Hı hı.
Soğukkanlı ve sakin bir şeyimiz olabilir çarşamba günü için. Soğukkanlı ve sakin tavırlarla hani böyle oluşabilecek bir takım aksilikler varsa da bunları çok güzel bertaraf edebiliriz. Hislerimizin yine çok kuvvetli olabileceği bir gün. Duygusal yoğunluk gerçekten çok yüksek olacak. Çarşamba günü, 3 Nisan Çarşamba günü.
Hı hı.
Sevginin, anlayışın, hayal gücünün çok yoğun bir şekilde devreye girerek ruhumuzu beslemesine katkı sağlayabilir. Yani bu duygular bizi besleyebilir. Bunları beslerken de mesela ne yapabiliriz? İmgelemeler yapabiliriz. Dua edebiliriz, ibadetlerimizi yapabiliriz, meditasyon yapabiliriz.
Hı hı.
Yani bizi o huzura, o ruha her ne kavuşturuyorsa Altancığım, çarşamba günü gerçekten o anlamda çok güzel bir enerji hakim olacak. Orayı lütfen değerlendirin diyoruz.
Ama neye dikkat etmemiz gerekiyor dersek aslında bütün bu saydığım duyguların çok uçlarına dikkat etmek lazım. Yani nedir? Şimdi dedim ki kendimizi çok güçlü hissedeceğiz. Ama bu güç çok aşırı hırs ve tutkuya dönüşebilir. Burada ince bir çizgi var. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle ilişkilerimizde bu güç bizi fazlaca kıskanç, fazlaca baskıcı, baskı kurma eğilimine doğru itebilir. Dikkat etmemiz gerekiyor. Bu durumda ne olur? Tabii ki sorunlar yaşamamıza sebep olacaktır. Anlaşılmıyormuş, sevilmiyormuş gibi <clears throat> bir hisse kapılabiliriz. Çünkü bu aşırı duygular karşı taraftan oldukça itici gözükecektir. Bundan dolayı da öfke durumumuzu kontrol altına almalıyız ki krizler yaşamayalım. Öfkeye de dikkat diyoruz. Ve bununla birlikte ne dedik? Evet, hayal gücü çok kuvvetli, hisler çok kuvvetli. Fakat bunu fazla aştığımızda ne olur? Çok fazla hayalperest, ayaklarımızın yere sağlam basmaması söz konusu olabilir. Hayal gücümüzün bizi gerçeklerden uzaklaştırması söz konusu olabilir. Bu durumun sonu ise ne olur? Hayal kırıklığı olur. O yüzden çarşamba günü öyle bir enerji var ki aynı enerjiyi istersek olumlu, istersek olumsuz tarafından değerlendirebiliriz. O yüzden doğru ve dengede kalarak güzel tarafını kendimize çekmemiz mümkün. Hayal kırıklığı yaşamamak için diyorum ve Perşembe gününü senden dinleyelim. 4 Nisan Perşembe.
4 Nisan Perşembe gününe baktığım zaman Aslı'cığım, Ay Kova burcunda olan seninle devam ediyor. Teknolojik aletlere ilgi duyabiliriz.
Hı
Onlardan gelecek olumlu cevaplar olabilir. Belki o güne özel teknolojik cihazlarda indirimler olabilir.
hı.
Hani bununla birlikte daha çok kolektife hizmet etme eğilimi olabiliriz. Çeşitli sivil toplum yardım kuruluşlarına gönüllülük faaliyetlerimiz olabilir dedikten sonra olumlu taraflarına baktığımız zaman ise Aslı'cığım, fiziksel enerjimiz ile ruhsal enerjimiz dengeli olabilir. Genelde uyumlu olmaya çalışabiliriz. Arkadaş edinmekte zorluklar, ondan sonra zorluklar çekmeyebiliriz. Karşı cinsle ilişkilerimiz iyi olabilir. Sosyal aktivitelere ve dünyevi işlerde rekabet ortamında katılırsak başarılı olabiliriz. 4 Nisan Perşembe günü. Ama 4 Nisan Perşembe günü aynı zamanda Aslı'cığım dikkat etmemiz gereken tarafları var. Doyumsuz bir ruh hali içinde olabiliriz. Duygusal emniyet ihtiyaçlarımız ile arzularımızın çelişkileri arasında kalabiliriz. Bu da bizi ondan sonra yorabilir. Dengesiz ruh hali olabilir. Doyumsuz, aşırı alıngan, kıskanç, sağa solu belli olmayan tutkulara da ondan sonra sergileyebiliriz.
Hı.
Perşembe gününün enerjisi biraz dengesiz. Akışta ve anda kalmakta fayda var dedikten sonra 5 Nisan Cuma günü.
Cuma günü Ay Kova'daydı. Sabah devam edecek fakat öğleden sonra Balık burcuna geçiş yapacak. Yani o aklın ve mantığın yerine daha çok hislerimiz ve ruhsallığımız ön çıkarak geçiş yapacağız.
Hı hı.
Daha duygusal ve daha manevi tarafta kalmayı tercih edebiliriz 5 Nisan Cuma öğleden sonrası için. Aslında Cuma'nın hani o işte inançsal anlamdaki o hislerini de oldukça güzel yön veren bir ay geçişi söz konusu orada. Olumlu tarafından baktığımızda Altancığım bizi nasıl destekleyecek? Zihnimiz için çok güzel bir gün. Yani zihnimiz çok güzel çalışacak. İnanılmaz böyle hani gün içinde diyelim ki bir problemle karşılaştık. Çok hızlı, çok pratik ve akılcı çözümler üretebiliriz. Bu anlamda bize destek verecek. Duygularımız ve düşüncelerimiz, yani her şey çok mantık çerçevesinde oturacak. Yani ya çok duygu yönüne de yaklaşmayacağız, çok mantık yönüne de yaklaşmayacağız. İkisini bir arada çok güzel harmanlayıp doğru kararlar alabileceğimiz bir gün Cuma günü. Başkalarının hayatlarını kolaylaştırmaya da yardımcı olacak. Çünkü oldukça akılcı ve pratik düşüneceğiz. O yüzden kendimizin dışında çevremize de katkımız olacak bu anlamda. Aileyle olan ilişkilerimize baktığımızda da tabii ki bu güzel pozitif nokta aile ilişkilerimizi de olumlu etkileyecek. Burada da eğer mesela aile içinde birbirleriyle sorunlar yaşayanlar varsa bunların arasında da güzel bir ara buluculuk yapmamız söz konusu olabilir. <clears throat> Ve bununla birlikte de yaşadığımız alanlarda da hani böyle bizim hayatımızı kolaylaştıracak güzel değişiklikler de yapabiliriz. Ama neye dikkat etmemiz gerekiyor dersen, evet diyorum zihnimiz çok güzel çalışıyor, çok güzel pratik çözümler bulacağız ama o zihin çalışmasını dilde gösteremeyebiliriz. Yani dilimiz çok sivri olabilir. Burada çok dikkatli olmalıyız.
Hı hı.
Çünkü pratik ve akıllıca çalışan bir zihnin dile çok hızlı yansıması bu sefer aksi sonuçlar doğurabilir. Son söyleyeceğimizi ilk kez ilk söyleyip çıkabiliriz. Bu da haliyle tabii ki düşünmeden söylenmiş sözler olduğu için çok mantıklı olmayabilir, çok patavatsızca olabilir. Tabii ki karşı tarafın sinirlenmesine, aramızdaki tartışma ve gerginliğin yaşanmasına sebep olur. İstemeden kırgınlıklara sebebiyet verebiliriz. O yüzden böyle bir tepki almak, böyle bir pozisyonda kalmak istemiyorsak zihni güzel çalıştıralım ama dilimizi de düşünerek kullanalım diyorum. Başkalarını da hani bu anlamda çok hızlı konuşmak istediğimiz için böyle sık sık geveze olup sözlerini de kesebiliriz. O anlamda da dikkatli olmakta fayda var. Cuma günü için sonra 6 Nisan Cumartesi.
Cumartesi gününe baktığım zaman Aslı'cığım Ay Balık burcunda olan seyrine devam ediyor. Olumlu tarafından ise ondan sonra finansal kaynaklar ile ilgili yeni yatırım yöntemleri bulabiliriz.
İlişkilerdeki değer yargılarımız değişebilir ve ondan sonra bu durum bizi özgürleştirebilir. İlişkilerimize daha özgür, daha radikal, daha tarafsız bakabiliriz. Karşımızdaki kişinin davranışının altında yatanları görebilir ve daha sağlıklı ilişkiler kurabiliriz. Empati yeteneğimiz özellikle cumartesi günü için fazla olması bize tabii olumlu yönde yansıyacak. Güzellik ve kişisel bakım konularında daha önce de işte ondan sonra problemler yaşadıysanız çözüme ulaşmasında destekleyici bir gün. Cildiniz ile daha önce bir güzellik merkezine gitmişsinizdir veya da hani cildinizle ilgili bir işlem yaptırmışsınızdır. O olumsuz yönde sonuçlanmıştır. Ama bugünü şey yaparsanız 6 Nisan Cumartesi günü o olumsuzlukları olumluya çevirmek için gökyüzü sizleri destekliyor. Dikkat edilmesi gereken tarafına baktığımız zaman ise güçlü bir enerjiyle çeşitli çeşitli ondan sonra risklere girebilirsiniz.
Hı hı.
Cesur davranışlarda bulunabilirsiniz. Genellikle ateşli mizacınızdan dolayı kendinizi frenlemede sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Heyecanlı bir yapınız olabilir ve ondan sonra gereksiz yere aceleci davranışlar sergileyebilirsiniz. Ki bu aceleci davranışlardan zarar görecek işte gene siz olursunuz. Hani bununla birlikte Aslı'cığım gün genelinde huzuru bulamama, hoşnut olmama duygusu içerisinde olabilirsiniz. Duygularınız geçmişle iç içe olup sürekli geçmiş olayları düşünüp anda gelişen olaylara karşı tepkisiz kalabilirsiniz. Yeni tanıştığınız kişiler ondan sonra yeni tanıştığınız kişiler size güven vermeyip şüpheci bir yaklaşım sergileyebilir. Dedikten sonra haftamızın son günü 7 Nisan Pazar günü bizleri neler bekliyor?
Şimdi Ay Balık'tan öğleden sonra artık Koç burcuna geçiş yapıyor. Çok daha girişken, çok daha aktif ve hareketli, enerjimizin de yüksek olduğu bir zaman dilimi içerisinde olabiliriz. Olumlu taraftan nasıl kullanalım pazar günümüzü? Haftanın son günü. Haftanın son günü şöyle yapabiliriz. Kendi kişisel bakımımız, öz bakımımızla ilgili özen gösterebiliriz. Haftaya başlamadan önce işte saçımız, cildimiz ya da kıyafetlerimizle ilgili şöyle bir baştan belki de bir bahara hazırlık olarak da, bahara ve yaza hazırlık olarak da bir şeyler yapabiliriz. Kışlık kıyafetlerimizi kaldırabiliriz. Yerine yeni kullanılması gerekenleri çıkarabiliriz. Saçlarımızın işte şekli ya da işte kaşımız her neyse yaptırmak istiyorsak pazar günü bunun için çok uygun bir gün. Güzel, keyifle geçilecek bir gün. Onun dışında da bunları yapmıyorsak da, bunlara vakit ayıramıyorsak da arkadaşlarla çok güzel vakit geçirebiliriz. Aslında sevginin hakim olduğu bir gün diyebiliriz bugüne. Ya da ilişkimiz varsa sevgilimizle, eşimizle geçireceğimiz vakitler de pazar günü bu anlamda kıymetli olabilir diyebilirim. Bu şekilde değerlendirebiliriz. Bununla birlikte de Şöyle bir şey olabilir.
Hı hı.
Hani bu bütün hani hazırlıklar hep bahara hazırlanın falan diyoruz ya. Bir an aslında böyle geçmişten de kopabiliriz pazar günü. Güzel geleceğe yönelik hep güzel şeyleri düşünerek, olumsuz kötü şeyleri düşünmeden bir gün sürdürmek isteyebilirsiniz. Böyle hayaller kurabilirsiniz gün içerisinde de. Önemli ve gereksiz konuları hani böyle ayırıp fazla yüklerden kurtulabilirsiniz. Yani diyebilirim ki pazar günü çok güzel böyle gereksiz duygu, gereksiz eşya ya da her neyse hepsini ayıklayıp yerine yeni ve güzelleri koymak için çok ideal bir gün diyebilirim. Dikkat etmemiz gereken tarafa baktığımızda da biraz savurgan ve dikkatsiz olabiliriz. Hani evet çok güzel şeyler yapmak isteyeceğiz ama bunları yaparken de biraz fazla mı kendimize güveneceğiz acaba? Böyle fazla mı bir güven hissi yaratacak bizde? Bunu yaparken de hani bir şeyleri çok zorlamadan ne bileyim belki de kullanacağız ama aman deyip o gazla bir eşyamızı da atmayalım. Yine bir mantık çerçevesinde düşünerek kendimizi ve şansımızı çok zorlamadan gidelim. Elde ettiklerimizle yetinmeyip daha fazlasını da isteyebilme gibi bir şey söz konusu olabilir. O yüzden karşı cinsten de karşı taraftan da böyle sürekli bir sevilme, sürekli bir pohpohlanma isteği yaratabilecek bir pozisyon da var.
Hı hı.
Pazar günü haftayı kapatırken de güzelliklerinden faydalanarak, dengede kalarak kapatmak en güzeli olacaktır diyorum Altancığım ve haftayı bitiriyoruz.
Haftayı bitiriyoruz.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıklı, sevgili, umut dolu bir hafta olsun diliyoruz.
İyi haftalar herkese.
Kendinize iyi bakın. Var mı aslında söylemek bir şey?
İyi haftalar diliyorum herkese. Sevgiyle kalsınlar. Hoşça kalın.
Herkese iyi haftalar. Görüşürüz. Hoşça kalın.